Ee, eldekilerden baktığın zaman İrfan Can da oyuncu değil. Kenarda kullansam Mert Hakan da değil. Burak Kapacak da henüz yeterli değil herhalde. Hani biraz top taşıyan bir oyuncu ihtiyacını karşılar. Ee, Cem Karabulut çok güzel yazmış. Advocaat dönemi Lens de tam o isim. Top taşıyan oyuncu. Top taşıyan oyuncu ihtiyacını tam karşılar ama ne Rossi kadar iyi bir kutu içindeki golcü, e, iyi bir bitirici, e, ne de İrfan kadar iyi bir top atıcı. Bir kenarı İrfan, bir kenarı Bruma yaparsan golcülük olarak net sıkıntı yaşarsın bence. O zaman santrforun arkasında oynayan merkez on numaranın çok skor üretmesi gerekiyor. Yani Mert Hakan'sa o pozisyon, Mert Hakan'ın kutu içine koşu atıp gol yükünü çekmeyi öğrenmesi gerekiyor bir kere. Ee, ama e, yani ben ben açıkçası İrfan sağ kanatta oynayacaksa sol kenarda yine Rossi gibi, işte Bruno Henrique'yi düşündüler, olmadı herhalde. Bruno Henrique gibi skorer bir kenar forvet, Larin gibi, Onyekuru gibi bir oyuncu gerektiğini düşünüyordum. Ee, Bruma oyuncu değil bence. Kararlarıyla ilgili de problem yaşayan bir oyuncu Bruma. Ama Jesus tanıyordur zaten Portekiz'den. Ee, bir dokunuş yapabileceğini düşünüyordur belki. Ee, yani bir top taşıma eksik, yani bir kadroya bir zenginlik katacağı kesin ama İrfan'la Bruma'yı iki ayrı kanat olarak ben düşünemiyorum açıkçası.
Belki İrfan'ı ortaya çekip oraya bir transfer daha veya belki beklere yapacağı transferden dolayı e, Samuel veya Ferdi'yi artık o tarafa atabilir mi diye düşünüyorum, ön tarafa.
Ben Samuel'i hiç bozmazdım sağ bekten ya. Bu arada top taşıyabilecek oyuncu Samuel. Hani ben kanat olarak saymadım da Bright Osayi Samuel top taşıyabilir biraz belki. Ama yani Bruma ile o işi götürebilirsin. Ee, net bir şey olur. Bu arada çok fazla kanadı yoktu Fenerbahçe'nin. Yani kanat rotasyonu için e, düşünülebilir. Bu arada mesela Valencia sol kenar forvet gibi falan kullanılırsa bence e, kenardan çok atacak bir isim olabilir ama Valencia ile ilgili durum ne durumda onu bilmiyorum. Ayrılacak mı ayrılmayacak mı? E, Bruma hamlesi biraz şey oldu. Herhalde hani direkt ilk on bir için de değil de biraz rotasyon için düşünülen bir hamle gibi geldi bana. Yani hemen bütün maçlarda ilk on bir oynayacak, bütün taktik onun üzerine olacak gibi de değil. Sonuçta kiralık oyuncu. E, kanat rotasyonu da çok geniş değil.
Ee, böyle de farklı stilde bir oyuncu da varken böyle bir zenginlik katar diye düşünüyorum.
Bu Twitter'da, sosyal medyada çok yayılan bir Bülent Ersoy videosu var ya, içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Evet.
Biraz Bruma transferi ona benziyor gibi oldu. <laughs> Yani hani
Ya öyle de bana asıl, asıl Lincoln de ona benziyor gibi o- geliyor.
evet. Lincoln, Lincoln'u sen izledin mi peki? Bu arada sorayım sana. Senin böyle
Yok, izlemedim. Ama mesela Lincoln'e geçmeden tek bir şey vereceğim. Bu Bruma bu sene ne yapmış diye baktım P S V'de hemen.
Hı hı.
E, P S V'de adam on bir gol tüm şeylerde. Pardon, on gol dört asistle oynamış. E, hiç de fena bir gol katkısı vermemiş. Zaten buna yakın tek sezonu Galatasaray'daki çok iyi sezonu. on bir gol altı asist yaptı işte Süper Lig kupayla birlikte on bir gol dokuz asist yaptı. on altı on yedi sezonundan sonra en iyi sezonunu oynamış aslına baktığında. Ve bin iki yüz altmış iki dakika aslında hani yedekten oynayan rotasyon oyuncusuymuş şeyde de.
Evet.
Ee, P S V'de de. Yani burada da Fenerbahçe'de de aşağı yukarı o oyuncu olur diye düşünüyorum. Hem de farklı bir stilde olması da ee, bir zenginlik katar herhalde.
Bu arada ligde attığı gol sayısı da az biraz. Yani biraz böyle şimdi bakıyorum.
Ama bin iki yüz dakikaya normal ya.
Evet.
Yani yirmi sekiz maç diyorum ama bunların çoğunda son yirmi dakika falan girmiş adam yani.
Tabii tabii aynen.
Ee, o yüzden belki yani Galatasaray'daki o sezondan sonraki en iyi sezonu herhalde. Ee, ama yedekten girmesinden dolayı en iyi denir mi bilmiyorum da rotasyon hamlesi olarak iyi işler yapmış gibi görünüyor. Esas Lincoln'le ilgili dedim ya ben o içimden yoktu falan diye.
Hı hı.
Sen şimdi Portekiz Ligi'ni e, şeyden dolayı takip ediyorsun.
Evet.
E, bahisten dolayı. E, izliyorsun. Orada sen daha iyi biliyorsundur ama ben Oğulcan Akçen'in şeyini izledim. E, raporu bizim Spor Dijital'de yaptığı. E, o raporda şey diyor mesela işte iyi, çok iyi bir top atıcı ama pek çalışkan bir oyuncu değil diyor. E, ya İrfan da çalışkan bir oyuncu değil. Bana anlattıkları şey tam Brezilyalı İrfan Can Kahveci gibi geldi. Mesela çok iyi frikik atıyor. E, İrfan daha iyi frikik atıyor. Çok iyi top atıcı. E, İrfan daha iyi top atıcı. Çalışmıyor. İrfan daha da çalışmıyor.
<laughs>
Yani <laughs> iyisi İrfan daha iyi. Kötüsünde de İrfan daha kötü. Bilmiyorum, ilginç geldi bana.
Abi açıkçası Lincoln'u biz zaten Türkiye'de izledik. Ee, Çaykur Rizespor'da bir dönemi vardı. Çok gençti o dönem. Ee, Çaykur Rizespor bir alt ligdeydi ki e, sezonu şampiyon olarak bitirmişti ve e, iyi bir hücum kadrosu vardı o lige göre. E, Oğulcan vardı, Vedat Muriç vardı. E, Lincoln ikinci yarıda gelmişti, kiralık gelmişti. E, çok da yani o kadroda çok böyle işte Samudio vardı e, Rizespor'da.
Hmm. Samudio zaten e, kral olmuştu. Takımı lige çıkarmıştı tekrar.
E, evet, aynen. E, kral olup olmadığını hatırlamıyorum da çok yüksek gol sayısı atmış.
Çok gol atmıştı.
Evet, doğrudur.
on sekiz. Gol kralı olmuştu galiba, öyle hatırlıyorum.
E, yani Lincoln orada hiç böyle aslında çok böyle dikkatimizi çeken bir oyuncu da olmadı esasında. Yani böyle bir e, Gaziantep mi Karabük mü bir böyle paraşütsüz düşen bir takım vardı. Ona karşı bir hat-trick yapmıştı. Herkesin beş altı attığı bir takıma. Yani şu an kaybolan takımlardan birine. E, onun dışında da çok fazla böyle sahne almamıştı. Açıkçası oradaki Lincoln'u düşününce Fenerbahçe'ye gelmesine falan bayağı şaşırdım. Yani o arayı görmezden gelen biri için hakikaten çok şaşırtıcı. Hatta oradaki Lincoln biraz böyle e, yani ben niye buradayım diyen böyle Brezilyalı futbolcular da genelde olur ya böyle hani çok uzak ülkeye gider, alt lige gider, yani o ligin kalitesi onu sarmaz, bir mutsuzluk olur, onu vücut dilinden de hissedersin. O biraz vardı açıkçası Lincoln'de ve çok da aslında fizik olarak da çok zayıf bir oyuncuydu. Yani çok kırıldım bir oyuncuydu ki o lig çok daha sert bir lig zaten yani. E, açıkçası oradan Fenerbahçe'ye gelmesini, İstanbul'a üç büyük takıma gelebilmesine çok şaşırdım. Ama aradaki e, Santa Clara dönemi enteresan tabii. İşte aslında Grêmio oyuncusuydu. Grêmio'da da çok fazla forma şansı bulamamış. Ben o ligi izlemedim ama istatistiklerine baktığım zaman her sezon sekiz dokuz maç anca oynayabilmiş, on maç oynayabilmiş. E, Rizespor'a kiralanmış. Orada biraz daha böyle yarım devrede olsa oynayabilmiş falan. Santa Clara'da üç sezon geçiriyor. Üçünde de neredeyse otuz maç oynuyor her sezon. E, maç ritmini yakalıyor. Fakat bu sezona kadar çok skorer bir oyuncu da değil. E, açıkçası benim dikkatimi bu sezon çekmeye başlamıştı. Adı Fenerbahçe'yle anılmadan önce sezon başından itibaren e, dikkat çeken bir oyuncuydu. Hatta Portekiz Ligi'ndeki o üç kafa takımı Benfica, Porto, Lisbon'u çıkar. Ligin bir ilk on birini yap, sezon on birini. Lincoln girer o ilk on bire. E, hatta o Santa Clara takımı biraz şey bir takım. E, rakibi karşılayan, geçişte gol bulmaya çalışan ve rakiplerini de çok zorlayan, hatta yedinci bitiren bir takım. Ama savunmayı biraz daha ön planda tutan bir takım. Hatta otuz sekiz golle ne bitirdi ligi? otuz dört maçta otuz sekiz gol atan bir takımdan bahsediyoruz. O bu otuz sekiz golün on altısını üç oyuncu atıyor. Lincoln, e, Morita, Rui Costa. Morita biraz daha geride oynuyor. Orta sahanın e, daha böyle altı numara bölgesinde. Lincoln biraz daha sekiz on gibi oynuyor. sekiz buçuk civarı bir oyuncu. E, Rui Costa da biraz daha bazen forvet bazen kenarda. E, bu üçü iyi bir omurga oluşturdular ve hakikaten de Takımı yedinciliğe kadar taşıdılar. Çok mütevazi bir takım Santa Clara. O takımın yedinci olması çok büyük başarı bence. E, Lincoln de o takımda en topla haşır neşir olan, en yetenekli, yani Morita bu arada çok yetenekli bir oyuncuydu. Morita'yı sezon, bir önceki sezon başında Vitor Pereira istedi Fenerbahçe'ye. Bir şekilde olmadı. Bu sezon Lincoln'den daha da iyi bir futbol sergileyerek Sporting'e gitti. Ee, Sporting aldı onu. Vitor Pereira'ya kalsaydı o iş geçen sezon Fenerbahçe'ye getiriyordu. Ee,
Ve Crespo ve şey transfer, Kim Min-jae transferlerine bir tane daha ekleyecekti belki de işte.
evet, aynen öyle. Ee, neden olmadığını da bilmiyorum açıkçası. Artık yönetim mi veto etti, parada mı anlaşamadılar bilmiyorum. Lincoln de Morita kadar olmasa da Morita bayağı Sporting zorladı transferini. Bayağı gündem oldu Portekiz'de transfer olacak mı diye. Lincoln de onun kadar olmasa da Benfica'nın gündemine girdi. Yani Benfica'ya gidiyor mu gitmeyecek mi ne olacak falan derken Benfica şu an direksiyonu P S V'den Götze'ye kırdı. Ee, P S V'nin teknik direktörü Roger Schmidt de o Benfica'ya geldi zaten e, bu sezon başında.
Hı.
Onlar Götze'yi almaya çalışıyorlar. Büyük ihtimalle büyük para ödeyecekler. Hatta bazı taraftarlar da şey diyor. Yani o kadar parayı Götze'ye vereceğimize e, zaten hani eski prime döneminde de değil oyuncu. Hani keşke Lincoln'u alsaydık gelseydi falan diyen Portekizli Benficalılar da var. Yani aslında piyasayı bu bir senede iyi yaptı Lincoln. Ama e, etkili özellikleri var. Dediğin gibi e, duran topları çok iyi kullanıyor. Çok iyi korner kullanıyor. Çok iyi topa vuruyor. E, çalım yeteneği var. Bitiriciliği de var. Ama bazı özellikleri de e, soru işareti. Nedir o? Sezon içinde devamlılığı çok fazla yoktu. Bazı maçlarda kayboldu. Bazı maçlarda çok iyi oynadı. Mesela Morita bütün sezonu götüren oyunculardan biriydi Santa Clara'da. Lincoln'un öyle bir sıkıntısı var. Bunun işaretlerini de bize Rize'den vermişti zaten. Ee, Portekiz'de oynadı, Brezilya'da oynadı. Portekizce konuşan bir ülke, kendini buldu, kendini gösterdi. E şimdi tekrar Türkiye'ye gelecek. Açıkçası o uyumu sağlayabilir mi bilmiyorum ama Rize'deki döneminden sonra da üç sene dört sene geçti. Yani biraz daha olgunlaştı. O zaman çok daha çocuktu. Çok daha on sekiz on dokuz yaşındaydı belki de. Ee, normal Rize'de adaptasyon sıkıntısı yaşaması. Bu bir sıkıntı. Ee, onun dışında fiziğinin hala zayıf olduğunu düşünüyorum ben. Ee, hala yeterli değil. Ve oynadığı takım da hakikaten geçiş hücumu oynadığı için çok fazla e, sıkışan takımlara karşı oynadığını çok görmedik. Sıkışan alanlarda çok fazla kendini e, zorlamadı. Öyle bir pozisyonda yakalayamadı. Şimdi Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak ve karşısında hakikaten kapanan takımlar olacak. E, fiziğinden bahsettik, biraz zayıf. E, bence biraz zorluk yaşayabilir Türkiye Ligi standartlarında. E, soru işaretleri var. İyi yönleri de var. Ama maliyetine baktığımız zaman da güzel bir transfer olduğunu da söyleyebilirim. Yani hani bu maliyetle alınabilir, değerlenebilir, yükselişte olan bir oyuncu. Ama
üç milyon euro bonservis de geldi değil mi?
evet, e,
Evet. Yani yirmi iki yirmi üç yaşında yetenekli bir oyuncu, üç milyon euro.
çıkışta olan bir oyuncu. Yani sakat değil, işte düşüşte değil.
Dediğin gibi çok. Evet. Bir de Portekiz Ligi Süper Lig'in üzerinde bir lig yani.
Kesinlikle.
O ligde, o ligde performans vermiş bir oyuncu net yani üç milyon euro evet uygun yani.
İlk on bir oyuncusu, takımın ilk on bir oyuncusu. E, açıkçası nasıl ki ben Rize'de, Rize'deki Lincoln'un İstanbul'a gelmesine şaşırdıysam da Santa Clara'da çıkış yapıp bu sezon Benfica'nın gündemine giren Lincoln'un Türkiye'ye gelmesine yine şaşırdım ters açıdan. Yani nasıl buraya geldi diye düşünüyorum bu sefer.
Hı hı.
Ee, yani çünkü dediğim gibi
Ya bu arada chatte yazmış arkadaşlar, Lincoln benim Rize'de çalıştığım dönemden sonra geldi. Benim hiç bildiğim bir oyuncu değil. Ben bir sezon öncesinde, yani küme düşmeden önceki sezon, eee, şey yapmıştım. Eee, çalışmıştım. Lincoln'un bizimle bir alakası yok yani.
e, öyle yani hani bazı soru işaretleri var. Açıkçası ben yani güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum ama yani Jesus'un da nasıl bir formatta oynatacağını da tam bilmiyorum. dört iki üç bir mi oynatır? dört üç üç mü oynatır? Ee, mesela dört iki üç birde oynarsa belki onun için biraz daha kolay olabilir. Forvet arkasında rahat olabilir. dört üç üçte çünkü biraz daha sıkıntı yaşayabilir. Daha çok koşması ve daha fazla savunma katkısı yapması gerekebilir. O onun e, yani Santa Clara'da da dört iki üç birde oynuyordu. E, biraz daha zorlanabilir belki. E, geçen sezon beş gol altı asist yaptı ki beş gol altı asist on bir gol otuz sekiz gol atan bir takım için iyi. Yani takımın golünün neredeyse üçte biri.
Gayet iyi.
Kariyerinin en golcü sezonu neredeyse. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani attığı beş golle en yüksek rakamı.
Ama çok daha yeni ya.
Evet.
Çocuk genç yani. Daha yeni yeni iş yapan bir çocuk.
Evet. Yani şöyle bir toparlayayım. Gerek yok. Hani çünkü o beklenti biraz üzerinde baskı da oluşturabilir. Ama uzun vadede hani yavaş yavaş gelişerek üç sene dört sene sonra Fenerbahçe'ye hem faydalı olmuş olarak hem de belki de para kazandırarak gitmiş olabilir. Hani kurtarıcı değil ama e, uzun süre faydalanabilecek bir oyuncu gibi görüyorum ben.
Ağzına sağlık. Ee, o zaman Fenerbahçe'nin transferden
Galatasaray'a mı geçelim? Yok. Dur abi, moderatör benim.
ee, şimdi bugün Marco Rose, evet.
<laughs> Hemen sazı eline alma. <laughs> Eski günler geride kaldı. <laughs> Biz Galatasaray'da bu arada Emre ile yine yayını yaptık. Ee, hem başkanlık seçimini değerlendirdik hem teknik direktör kim olur diye değerlendirdik. Senin başkanlık e, kongre sürecinde kısa bir not, hani Dursun Özbek'in başkanlığı sana ne vaat ediyor?
Hmm.
Hemen de oradan teknik direktör tercihi nereye evrilir diye de devamını getir. Biz bunları konuştuk çünkü.
E şimdi çok konuş çok konuşulmayan, insanların çok konuşmadığı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bana bu Galatasaray seçimi şunu düşündürttü. Aslında iki liseli aday yarıştı ya. Aslında bir yandan lisecilerle liseliler arasındaki bir yarış gibiydi. İkisi de liseli olmasına rağmen bir tanesi tüccar, diğeri siyasetçi gibi. Ve aslında yarışı gibiydi bir yandan. Ve son döneme baktığın zaman son on yıldaki seçimler hep Galatasaray'ın gayrimenkullerinin kimin değerlendireceği üzerinden tartışmalarla gerçekleşiyor. Hatırlarsan Ünal Aysal iki bin on dörtte on beşte belli bir tıkanıklık yaşandığını görünce seçim istemişti ve yetki istemişti. Ve Galatasaray'ın o İnan Kıraç'la mı özde-, özdeşleştirilir bilmiyorum. Liseci tayfasıyla tayfasından bir hop orada dur bakalım geldi ki o dur bakalımı da biraz anlıyorum çünkü hayır işte Hayredino, Hajradinoviç'lere falan beş milyon eurolar falan su gibi para akıyordu. Orada bir dur gibi bir şey oldu. Ondan sonra direkt biliyorsun bıraktı. Hiç seçime meçime bile gitmedi. Hani güven oyu alayım alayım bile demedi.
Evet.
Bıraktı ve bugün liseci tayfaylaydı Aysal bu seçimde. Dursun Özbek dediğim gibi tüccar adam. Liseli olmasına rağmen. O da şimdi gayrimenkulleri ortaya koyayım. Florya'yı satacağız. İşte Kemerburgaz'a yerleşeceğiz. Bu şekilde Bankalar Birliği'nden çıkacağız vesaire. Öbür taraf Eşref Hamamcıoğlu da hani mesela hiç projesi yok falan diyor ya, deniyor ya. Adam zaten yapmamak üzere geliyor. Yani bu projeleri yani gerçekleştirmeyeceğiz. Küçüleceğiz biraz gerekirse. E, kemer sıkacağız diye geliyor. Benim anladığım kadarıyla o liseci grup tamamen gayrimenkuller değerlendirilmesin, hiçbir şey satılmasından ziyade belki de bu hükümet değiştikten sonra satılsın istiyor da olabilir. Ee, yani yapılacaksa veya bu işleri yapacak olan kişinin belki kendilerinden biri olmasını istiyor da olabilirler. Onu bilmiyorum. Şimdi kimsenin günahını almayayım. Kim neden böyle bir tutum sergiliyor bilmiyorum ama sergilenen tutum bu geçen seçimler biraz bence Burak Elmas'ta da oldu ama Burak Elmas herhalde onu yapabilecek, o alış satış ve e, o gayrimenkul işlerini yapabilecek tecrübede olmayabilir belki. Tüm bu seçimler biraz oradan geliyor. Galatasaray'ın Florya'daki işte şeyleri, gayrimenkullerini e, şey yapmak, değerlendirmek. Gelen parayla işte Bankalar Birliği'ni mi kapatırsın, o mu bu mu, o mevzu. Bankalar Birliği ile ilgili de biraz araştırdığımda şunu görüyorum. Şu an faiz oranları düşük tutuluyor Bankalar Birliği'nde. Ama bu kur şey değil, hep hep böyle olacak bir kur değil. Gelecek sene kuru açtığın zaman, pardon faiz oranını açtığın zaman e, bir yıllık gelirin ancak Bankalar Birliği'ne faiz olarak gidecek. Ve aslında bu kulüpleri Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı ödemediğin sürece, Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmadığın sürece bir iki yıl içerisinde bankalar yönetmeye başlayacak mantıken. Çünkü para, para bankanın parası. Gelen gelir. Ee, bu Fenerbahçe, Ali Koç kurtarır Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe geç girdi zaten ama Ali Koç'un gücüyle, parasıyla Fenerbahçe kurtulur. Galatasaray'da bir iki sene içinde kurtulabilirse kurtulur. Kurtulamazsa da bence bayağı sıkıntılı bir durum bu. Bankalar Birliği. Hani okudum, anladığım kadarıyla Dursun Özbek'in oradaki endişesi bir an önce Bankalar Birliği'nden çıkılması gereksinimine dair söyledikleri doğruya benziyor. Çünkü dediğim gibi faiz sabit bir faiz değil. Faiz girdiği zaman kulüplere bütün bir yıllık gelirleri o faizi ödemekle müke- şey olacak. Ve bankalar direkt bu kulüpleri yönetmeye başlayacak. Çıkamazsan. Ee, o yüzden lisecilerin iki bin yirmi üçten sonra, hani hükümet değiştikten sonra yapalım düşüncesi varsa iş işten geçebilir. Öyle bir durum var.
Bir de yani çok şey bir strateji o.
Ee,
Ee, belli değil yani. Hükümet değişmeyebilir de yani.
tabii.
O büyük.
Tabii. Ama lisecilerin o İnan Kıranç tayfanın, işte şeyin, Aysal'ın, Eşref Hamamcıoğlu'nun vesairenin şeyi sattırmamak üzerineydi. Yani Florya kalsın. Ama bir yandan da şunu düşünüyorum. Florya İstanbul'un en güzide yerlerinden bir tanesi, en iyi yerlerinden bir tanesi. Orada altyapı tesisinin olması o kadar gerekli mi bilmiyorum yani. Daha ucuz bir araziye altyapıyı yapıp daha değerli bir araziden gelir elde etmek bana çok yanlış gelmiyor ki. Hani Mecidiyeköy'ü bile, mabedini bile vermişsin zamanında, Türk Telekom stadına geçmişsin yani. Öbür taraftan baktığında. Eğer doğru, şöyle düşün. Ben Kasımpaşa'nın tesisleri mesela bugünkü Galatasaray tesislerinden çok çok daha iyi durumda. Galatasaray nere? Kasımpaşa nere? Galatasaray bile katlamış seni. otuz yıldır Florya tesislerine çivi çakmamışsın. İki tane, üç tane sahan var orada. Çok yetersiz. Tamam, şimdi mesela şey deniyor da hani burada romantik olunacak bir taraf yok. Tesisleşmeyle ilgili, gelişmeyle ilgili, bilimle ilgili geçmişi savunacak, muhafazakar olacak bir tutum yok bence. Ha bu liseciler Dursun Özbek'in geçmiş yönetiminden dolayı Dursun Özbek'in icraatlarına güvenmeyebilir. Geçmişte başarısız olduğu için bu işleri alım satımı yapamaz, zarar eder, bilmem ne, onları düşünüyor olabilir. Onu bilmem. Ama bu işlerin Galatasaray'ın geleceği için yapılması gerekiyor gibi geliyor bana.
Bence genel problem senin son dediğin ya. Yani hem daha önceki dönemindeki yapılanlar kötü bir e, imaj bıraktı.
Anlıyorum, evet.
Hem de
Ama onun dışında da taşın altına elini koyan kimse olmadı yani. Öyle de bir durum da var yani.
evet, o da Galatasaray Kongresi'nin en büyük sıkıntısı zaten. Yani Ünal Aysal döneminden sonra, ki ben Ünal Aysal'ı da çok eleştiren <laughs> biriydim. Ama doğruya doğru, yani Ünal Aysal döneminden sonra kimse taşın altına elini koymadı. Dursun Özbek de aslında o boşluktan doğan bir isim. Yani Dursun Özbek camia içinde çok e, önde olan, çok hatırı sayılır biri değildi. O boşluğu değerlendirerek, hatta Duygun Yarsuvat'la beraber girip o, e, Duygun Yarsuvat bırakınca altı ay sonra e, o boşluğu doldurup o başkanlık koltuğunu devraldı. Hani e, o biraz Galatasaray Kongresi'nin hakikaten zayıflığı, e, çok böyle şaşalı isimler kendilerini bir on senedir falan geri planda bırakıyorlar. Bunun da sebebini ben merak ediyorum açıkçası. Keşke kongrenin içinde de olabilsem de <laughs> öğrenebilsem diyorum. <laughs> Oralar biraz böyle kapalı kalıyor. Ee, peki Dursun Özbek seçildi. İşte herkesin kafasındaki problem de şu soru: teknik direktör kim olacak? Bir sürü isim dolaşıyor. Biz son yayını yaptığımızda isimlerin sayısı biraz daha azdı. Şimdi üç gün sonra daha fazla isim dolanıyor. Hatta şu an görselde de Borussia Dortmund'da çalışmış olan Marco Rose var. Ee, siz de yanılmıyorsam bugün Orhan Uluca ile onu konuştunuz.
Hı hı.
Ee, ne diyorsun? Oraya gider mi Galatasaray? O ismi getirebilir mi? Ee, ben çok olası görmüyorum. Gelirse de başarılı olur mu? Ne diyorsun?
Mar ya Marco Rose ee, <laughs> Rasim yazmış Marco Rose mi Şenol Güneş mi diye de <laughs> onu gördüm ya.
Ligi bilen hoca Şenol Güneş.
Ee, va- <laughs> Ya Marco Rose ile Orhan Uluca'nın vi- video izler herkes yani Orhan Uluca en iyi bilen tabii. Çok eskiden beri takipte. Adam bu sene Dortmund'a kadar başarısız olmamış. Gladbach'ı, Salzburg hep başarılarla geçmiş. Ee, şöyle bir durum var. Onun anlattıklarından şu çıktı. Klopp temsilcisi ve Klopp'la uzun birlikteliği var. İşte e, Klopp'tan da çok şey kazanmış. E, biz altı ay önce Pep Guardiola'nın adamını getirdik. on yıl boyunca yardımcılığını yapmış. Torrent'i getirmiş. Pas futbolu.
E, beş ay geçiyor üzerinden. Hadi bakalım bu sefer Klopp'un arkadaşını e, getirelim. O da full press futbolu. Yani sanki bütün tuşlara basıyoruz gibi bir şey de uyandırıyor bende. Ve birbirinden çok alakasız. Yani beş ay önce pas futbolunu getiriyorsun. Possession. beş ay sonra ön alan baskısı, önde baskı.
Ama getirenler farklı tabii. Yani o yüzden farklı futbolcu,
Tabii ama yani bir yine de ortak aklın ortak aklın birbirinden bu kadar uzak çalışmaması lazım. Ve daha ilginci de şu abi. Adaylar üç tane ya. Okan Buruk, Marco Rose ve De Zerbi.
hatta Igor Tudor da var.
Böyle bir spektrum düşün. Tudor da var, evet. Bu üçü ama çok öne çıktı. Bu üçünü böyle bir düz çizgi düşün. Biri A çizgisinde Rose. De Zerbi Z çizgisinde, Okan Buruk da tam ortada gibi. Birbirlerinden çok mesela De Zerbi ile şey Rose birbirlerinden çok farklı iki teknik direktör. Rose ön alan baskısını, hücum presi kullanan ve bu sayede çok gol attıran bir teknik adammış. Orhan Uluca bugün öyle söyledi. Ee, orada mesela aklıma direkt şu geldi. E, ön alan baskısı yaptırıyor. Güzel. E, Gomis'e baskı yap desen sahada yığılabilir yere. Mustafa Muhammed'e baskı yap desen nereye basacağım diye sana geri sorabilir. Bu kadar pres bilmeyen bir santrfor. Gücü var onun da. O da çok garip bir insan yani. Gücü var ama nereye koşacağını bilmiyor. E, diğer alternatiflerden üçüncü isim Diagne. Diagne de çok pres bilmiyor. Şimdi üç tane santrfor var. Adamın en önemli özelliği santrforlara baskı yani. Ön alan baskısı. E senin üç santrforun da uymuyor buna. Üçü de maliyetli. Öbür tarafa bakıyorsun. Bence De Zerbi şeyden sonra, Torrent'ten sonra gelmek için daha uygun. Şimdi Torrent için şunu diyebiliyorsun. beş ay boyunca çok bir şey katmadı falan dene, denebilir diyenler olacaktır. Ben çok katılmıyorum ama diyelim ki çok bir şey katmadı. Çok bir şey katmasa bile beş ay boyunca o oyunu oynattı. O antrenmanlarda o sistemi oynatmaya çalıştı. Yaptıramasa bile beş aydır bunu çalışıyor oyuncu grubu. En azından De Zerbi aşağı yukarı aynı şeyleri çalışacak. O bir açıdan daha, e, daha yakın adapte olabilir. E, De Zerbi ismi de şeyden ilginç geliyor. Ben geçen yayınlarda söylemiştim. Bir tanesinde şey demiştim. Eşref Hamamcıoğlu geçen seçim göreve gelseydi kırk oyla kaybetti ya.
Evet.
E, çok ilginç bir isimle anlaşmış, onu getiriyordu e, diye açıklamıştım da isim vermemiştim. O zaman şey yaptığım için, söz verdiğim için. Hatta insanlar yanlış anlamıştı onu. Çok ilginç bir isim deyince çok büyük bir isim olarak algılamıştı da büyük değildi. Farioli'ydi o isim. Şimdi iş işten geçtiği için söyleyebilirim yani artık bir şeyi kalmadı. Tekrar kaybetti Eşref Hamamcıoğlu.
Farioli'nin öyle söyleme nedenim de hani Farioli daha çok genç bir teknik adam ve Fatih Terim'den sonra bu kadar tecrübeli, deneyimli, başarılı bir teknik adamdan sonra çok genç ve o da çok az önceki gibi diğer ucu yani e, bir isimdi. O yüzden hani çok tartışmalara gebe olabilir. İlginç deme nedenim o. Çok tartışılacak bir isim. Ben çok beğeniyorum Farioli'yi ama yine de çok tartışılacak bir isim olurdu. Ee, biraz De Zerbi sanki o düşüncenin devamı gibi ve e, Cenk Ergün de Eşref Hamamcıoğlu'nun işte e, ekibindeydi ya o dönem. Farioli ile görüşen, Farioli'yi düşünen o. E, şimdi de Dursun Özbek'le de eski zaten eskiden de Dursun Özbek de sportif direktördü. Şimdi de olması bekleniyor. E, Farioli, De Zerbi aynı ekol. Farioli direkt De Zerbi'nin öğrencisi zaten. E, olabilir mi? Olabilir. Oradan bir şeyi geliyor bana. Mantıklı geliyor. Öbür tarafta bu yine Marco Rose ile de Cenk Ergün'ün konuşulduğu söyleniyordu. Cenk Ergün hatta Eşref Hamamcıoğlu da hep bir ara Alman ekolü, Alman ekolü demeye başlamıştı ya. Hani e, Cenk Ergün işte Rose ile Eşref Hamamcıoğlu için anlaştı ama şimdi e, Dursun Özbek'e getiriyor Rose'yi diyenler oluyordu ama ben ona da çok ihtimal vermiyorum. Marco Rose ile öyle üç ay, iki ay, üç ay önceden anlaşılacak bir durum yok. Dortmund'da bile Mayıs ayında adamlar zaten yolları ayırma kararı vermiş. Yoksa devam ediyorlarmış. Birden aniden olmuş. Hani öyle çok eskiden olacak bir şey değil. Bir de Marco Rose dediğin adam Dortmund'dan yedi milyon euro falan alıyormuş yani. Öyle hemen şey yapabileceğin, e, hemen anlaşabileceğin, hatta seçilmeden önce hani iki tane adaydan bir tanesinin e, hocası olabilecek kadar düşük profilli bir adam değil yani. Adam Dortmund dışında hiç başarısız olmamış yani. Ve çok genç, çok potansiyelli bir teknik direktör. E, ona çok ihtimal vermiyorum o iddialara. E, onları okumuştum. Ama benim genel olarak takımın e, uyuma durumundan dolayı hem Rose'nin biraz zorlanabileceğini pres yaptırma açısından. E, öbür taraftan